Evet Cavit Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş buldum. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şimdi resmi gazetede yayınlanan bir haberin detayı aslında bir miktar üzerinden vakit geçti aslında bunun ama nasıl uygulandığını merak ediyoruz. İşleyiş nasıl? İthalatta gözetim uygulamasına tabi olan mallara ilişkin gümrük beyannamelerinde beyan edilen ve teşvik edilemeyen tutarlar ve bu tutarlar nedeniyle doğan ve KDV matrahına dahil edilen her türlü vergi diyor. KDV indirim hakkı kaldırılmış bulunuyor. Ne dersiniz konuya ilişkin?
Çok teşekkür ederim bu konuyu açtığınız için. Çünkü 40 senelik meslek hayatımda ben şirketi rahmetli babam 1951'de kurmuş. Ben de 40 sene bitti, 41'e geçeceğim. İlk defa böyle bir uygulamayla karşılaşıyorum. Ve çok fazla yer almadığı basında ya da firmalarda birkaç firma çok fazla itiraz etti ama çok önemli bir şey. Şöyle açıklamaya çalışayım. Şimdi KDV esasında son tüketicinin üstlendiği bir şey. Herhangi bir firma bir mal ithal ettiğinde ya da üretip sattığında KDV'li faturasını keser, son tüketici alır, o KDV'yi öder. Firmada bir sonraki ay KDV beyannamesi verdiğinde şu kadar KDV tahsil ettim, bu kadar KDV'de ödedim der, geri aradaki farkı öder. Yani KDV bir maliyet unsuru değildir. Değildi bizim firmalarımız için. Şimdi bu Cumhurbaşkanlığı kararıyla 24 Kasım'da çıktı ve anında yürürlüğe girdi. Mesela gözetim, tek gözetim değil ama kısaca anlatmaya çalışayım. Gözetim ne demek? Siz bir mal ithal ediyorsunuz. Fakat idare diyor ki ya bu sen 10 bin dolara getirdin ama minimum 12 bin dolardan vergisini ödeyebilirsin. Yani biz beyanımızı 12 bin dolar üzerinden yapıyoruz. Şimdi bu şeyle dedi ki bu Bakanlar Kurulu, Cumhurbaşkanlığı kararıyla o 2000 dolar fazla fiyatı yükselttiniz ya dedi. O 2000 doların KDV'si artık indirim hakkına girmiyor. Sizin maliyetiniz dedi. Tek bu gözetimden dolayı değil, işte ilave gümrük vergisi ödüyoruz, ek mali yükümlülük ediyoruz. Bazı ülkelerin mallarına anti-dumping vergisi ödüyoruz. Bunlar da hep biz fiyatları ya yükseltiyoruz ya da o vergileri ek olarak ediyoruz. Şimdi bu kararla bu ek vergilerin KDV'sini indiremeyeceksiniz. Maliyet unsuru olacak size dedi. Şimdi bir de tabii bu esasında bizim gümrük kısmını ilgilendiren bir kısım değil. Bizim ithalatımız aynı şekilde olacak. Ama şimdi bu 24 Kasım'da yayınlandı ya. Önümüzdeki ay mali müşavirler firmaların KDV beyannamelerini verecekler. Eskiden bütün KDV'yi pat diye indiriyorlardı ödedikleri KDV'yi. Şimdi Birlikte konuşacağız. Bak şunu indiremeyecek, bu ek mali yükümlülük ödemiş, indiremeyecek, bunu indiremeyecek filan diyecekler. Ve bu bir maliyet avantajı getirecek. Maliyet avantajı tabii fiyatları yukarı çekecek. Şimdi nasıl uygulanacağına gelince şu anda bazı şeyleri kesin biliyoruz, bazılarını bilmiyoruz. Neden? Çünkü Cumhurbaşkanlığı kararı adı üstüne bir karar ve geniş olarak yayınlanmış durumda. Bunun bir maliyenin uygulama tebliği çıkacaktır. Mesela benim aklıma gelen soruları buradan hatta mali yetkilerine sormuş oldum. Şimdi bir de emsal kıymet uygulamamız var bizim. Emsal kıymet esasında bir şeyin şeyini şöyle yapacaksınız demiyor idare. Bu malın fiyatı, emsal fiyatı budur diyor. Siz bir malı ithal ederken onun kendi fatura kıymetinizle de beyan edebilirsiniz. Kimse sizi zorlamıyor. Ama bunu kontrol edelim diyor idare. Ve Türkiye'de nasıl uygulanıyor? Herkes yani ne gerek var bu kadar prosedüre, malımın gecikmesine diye emsal kıymeti baz alarak beyan ediyor. Şimdi emsal kıymetle normal fiyat arasında bir fiyat farkı var. Onun KDV'sine düşecek miyiz? Kullanabilecek miyiz? Ondan sonra Dünya Ticaret Örgütü'ne tabi olmayan ülkeler var. Az ama var. Bir örnek vereyim. İran bu ülkelerden biri. Cam ithal ettiğinde herhangi bir ülkeden, Çin'den bir ithal etseniz şu anda vergisi ezberimde değil ama %2 olsun, 1 olsun, bir şey olsun. Ama İran'dan camı ithal ediyorsanız %20 vergi veriyorsunuz. Şimdi %20 vergi veriyorsunuz bu ama gözetim korunma mevzuatının içinde yok ama Cumhurbaşkanı alışkanlık 60 model bir araba olunca yandan vitesli karbüratörle hep Bakanlar Kurulu ağzından çıkıyor.
<laughs> Evet.
Cumhurbaşkanlığı kararında telafi edici, tüm telafi edici vergiler diyor. Yani geniş bir kapsam çizmiş. Maliyenin buna yorumu ne olacak? Uygulama tebliği ne olacak? Onu göreceğiz. Bir problem de ben naçizane şunu görüyorum. Şimdi bu hemencik yürürlüğe girdi ya. Şimdi Bakanlar, Cumhurbaşkanlığı kararını bir tebliğ ile değiştiremezsiniz. Ben şunu anlıyorum. Önümüzdeki ay KDV beyannamesi verilince 24'üne kadar ithal edilmiş mallarda bu tip şeyler varsa KDV'si indirilebilecek. 24'ün 30 Kasım arasında olursa önümüzdeki ay verilecek KDV beyannamesinde indirilemeyecek. Öyle gözüküyor. Bir de şu mahsuru var. Birden yürürlüğe girdi ya, şimdi çoğu gerek ithalatçı olsun gerek üretici olsun hani mallarını zaten evvelden satıyor. Evvelden sattığı için maliyet yaparken KDV'sini düştüğü için maliyet olarak görmüyordu. Ama şimdi sattığı mallara alakalı bazı KDV'leri düşemeyecek. Keşke birazcık bir geçiş zamanı olsun. Örnek veriyorum. 1 Ocak 2024'ten itibaren böyle olacak denseydi diyorum.
Hı hı.
Bu konuyu açtığınız için de çok teşekkür ederim.
İleriye yönelik bir yönlendirme olsaydı hazırlık olurdu diyorsunuz. Ama her sektörü ilgilendirecek bu ve maliyetlere yansıyacak neticede, değil mi?
Evet. Tabii. Çünkü şimdi bazı ürünlere ilave gümrük vergisi var. Bazı ülkelere ek mali yükümlülük var.
Hatırlarsanız Amerika ile tartışmıştık. Amerika'dan gelen şeylere şimdi hatırlamadım yani %25 mi bazı ek mali yükümlüler koymuştuk. Şimdi o örnekten gidersek onu ithal eden bir firma o ek mali yükümlülüğün KDV'sini düşüyordu, şimdi düşemeyecek. Ne olacak? Maliyet olacak. O da tabii fiyatları artıracak. O biraz da enflasyona etki edecek tabii ki.
Bir de tabii ihracat tarafında belki de bir miktar yine rekabet gücümüzü değil mi geri plana taşıyacak bir unsur olabilir.
Evet, çünkü iyi ki söylediniz. Tabii heyecandan insan unutuyor. Şimdi biliyorsunuz ihracatçılarımız ihracat yaptığı zaman KDV iadesi alırlar. Şimdi burada bazı şeyler indirim hakkı yasaklandı ya. Şimdi böyle ürünler getirip bir üretim yapıp yurt dışına sattığında KDV'sinin hepsini geri alamayacak. Geri isteyemeyecek daha doğrusu. Çünkü indirim hakkı olmayan bir şeylerden dolayı ithalat yaptıysa o KDV'leri de geri alma hakları kalmayacak. KDV'de onlarda da bir maliyet avantajı olacak.
Örnek verebileceğiniz sizin yakın zamanda takip ettiğiniz ürünler var mı burada?
Avantajı diyorum.
Ne kadarlık mesela fiyat artışlarına sebep oluyor? Üründen ürüne çünkü KDV oranları da değişiyor.
Keşke hazırlıklı olsaydım. Yani bir Excel tablomuz vardı ama <laughs> şimdi onu bir anda hemen ulaşamayacağım. Örnek vereyim. Daha yeni olduğu için. Şimdi blender gibi mutfak şeyleri, blendermış, mixermış o tip şeyleri çekerken ilave gümrük vergilerimiz vardı. Onların şimdi artık KDV'si düşülmeyince maliyetleri yukarı çıkacaktır.
Hı hı. Peki. Çok teşekkür ediyorum Cavit Afacan. Kolaylıklar diliyorum. Konuyu yine takip edeceğiz.
Size de.
Görüşeceğiz sizinle. Şimdi TEPAV